Bak şimdi roleplay yapacağız seninle, tamam mı? Ömer bak, iki videodur quiz videosu yapıyorum. 6 aydır piyasada yokuz. Farklı bir içerik üretmemiz lazım. Herkesin ilgisini çekecek bir şey.
Galiba biliyorum abi.
Ne yapabiliriz? Kesin izlenir. Hemen hemen hadi gel gel. Bunu şuradan al. Tamam, kesin sesimi almadı biliyor musun? Başlıyorum diyor.
Bugünlük bu kadar Samanyolu TV yeter.
Evet yeter. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekir Enes.
Ben de Ömer Faruk.
Bugün ünlü olarak gördüğümüz, ünlü olarak <laughs> düşündüğümüz abilerimizi halı sahaya çağıracağız arkadaşlar. Şimdi en başta bu neymiş? Biz bir takımız. Biz YouTube'un en iyi futbol takımıyız diye yalandan dümenden, kurgudan aynen bir tane adam var.
Heh. Yalandan, dümenden, kurgudan maç ayarlıyorlar kendileri. Ha işte.
Adam dedim.
Yok. Abarttın, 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 abarttın.
Abarttım. Bir tane kişi var. Adı Mertcan Bahar'mış. Bizim halı saha kim olur?
Şu anda en revaçta olan Türk Müslüman YouTuber.
Mertcan Bahar.
Aynen.
İlk önce ona yazacağız. Mertcan. Çıkmadı bile. Harbi lan niye çıkmıyor?
Adam R özürlü. V ile yaz diyecektim. Kanalın ismi de M.
Mesaj. Allah'ım inşallah yazmamışımdır.
Yazmamışsın.
Mert Can. Selamlar.
Götün yiyorsa gel. Aldın alayım.
Yazayım mı? Ha, ayıp olur. Götürmüş. Ne yazabiliriz?
Diyor ki de ki haftaya cumartesi 8-9.
Duydum ki Meto Spor diye bir takım kurmuş.
Ito Sibop. Sibop.
Senin takımı bizim takım. Follow şey.
Folloşedir.
Yazayım mı follow?
Biraz folloşedir.
Lan dava etmesin. Yiyorsa gel takımlarımızı
Kapıştıralım.
kapıştı.
Gel bir sana deplasmanı yaşatalım.
Evet yazdık. Gösteriyorum.
Şöyle gözüktüğü kadar zaten ekran görüntüsünü şuraya koyacağız arkadaşlar.
Koydum hadi.
Mertcan selamlar. Duydum ki Metospor diye bir takım kurmuşsun.
Tamam da okuduk işte de.
Senin takımı bizim takım folloş eder. Yiyorsa gel takımlarımızı kapıştıralım. Gel sana deplasmanı yaşatalım. Gönderdim. Mertcan'a yazdık. Sırada kim var? Buraya not almıştık. Tolunay Ören. Bu adamdan korkuyorum. Çünkü bu adam çok iyi top oynuyor.
Bu adam topunu oynuyor. Bu adam boş konuşmuyor. Bazıları gibi. Ha.
Toli.
Şey,
Dur.
karşıda oturuyor bu galiba ama ya.
Olabilir. Gelsin buraya. O ünlü değil mi kardeşim o?
Arabası var, doğru diyorsun.
Yani o kadar para kazanıyor.
Heh.
Dün yayında Eray'a dedi ki Eray halı saha kur. Seni ve takım arkadaşlarına pompa dedi. Tek başıma dedi bir de.
Heh, tamam. Tek başına yapar.
Dün Eray abime yazık.
Heh. Hadi bak. <laughs>
Toli yazdım bak Toli.
Çok sinirlendim ya ama çok da aşağı <laughs> alır, çok da aşağı alır.
Dün yayında olsun oğlum, amacımız o. Toli dün yayında Eray abime halı saha hakkında ileri geri konuştun. Çok sinirlendim. Sinirli emoji.
Emoji.
Yiyorsa gel.
Haldun Alagaş.
Gel dedim, o gelirse zaten söyleriz yerini.
Heh, tamam.
Gel. Ben ve takımıma karşı oyna da top nasıl oynanır gör. Nokta. Buraya da silah emojisi at. Muhteşem. Buna da bir sürü yazmışız ya. Oo. Gel eline verim akşam abi.
<laughs> FIFA muhtemelen.
Oğlum. Hep saplamalı yazdım. ST attığın kadar video atsan milyon abonem vardı. Video atmışım da içeriye ulaşılamıyormuş. Her neyse. Şimdi ona saplamalı şeyler yapmamız lazım. Nevzat Özkur. Mesaj. Nevzat abi. Bunu hiç sallayasım gelmedi. Nevzat abi.
Heh.
Futbol öyle videolar çekerek olacak.
Kurgu videolar.
He. Futbol öyle.
Oğlum adama şimdi daha nazik bir adam. Bunu gerçek alan algılamaz.
SS'ten sonra abi video çekiyorduk, ondan yazalım.
He.
Evet. Kurgu videolar çekecek kadar
Çekerek olacak şey değil.
değil. Gel hünerlerimizi halı saha maçında sergileyelim. Bakalım. Kat olmadan, edit olmadan nasıl futbol oynuyormuşsun abi. Gönder.
Gülücük koy bir tane, gülücük koy.
Sinir edici şeyden attım.
<laughs>
Sonra başka kim var? Emir'im. Lan Emir. <laughs> Şaka. Hepsi benden yaşça büyük adamlar.
Evet. Şey yaz.
Emir'cim.
<laughs>
Nasılsın abim?
Emir'cim.
Duydum ki kalecilik yapıyormuşsun.
Yaptığını zannediyordu
Ya da ama ben kaleci değilim ki.
Şey, geri al, geri al. Gel sana iki şut çekeyim bakayım kaç tane.
Yapıyormuşsun. Gel sana iki şut atayım da hünerlerini göreyim.
Halı saha ayarlıyorum.
Halı saha ayarlıyorum. Kips.
Chips.
Öyle TikTok çekmeye benzemez ayık trim.
Ayıktırayım. Daha.
Samet. Ha, Samet'i bunun takiplerinden buluruz.
Ekürüsüne yaz. Ekürüsüne. Hep aynı tarzda yazma.
Kadar bir şey değil.
Farklı bir şey yaz işte da.
Tamam. Ne yazayım? Dur ya. Samet ya. Halı sahaya adam lazım.
Heh. Halk.
Halk saha. Halı sahaya adam lazım da. Adam değilsin ama gelir mi? Aa, dur oğlum, bunu tanımıyorum.
Gelsene.
Gelir. Gelir mi?
Gelsene, gelsene, gelsene.
Gelir misiniz?
Tamam.
Kibar olalım. Hep kaba olduk. Bu da tamam. Arden. Arden Papazyan. Ömer dedi ki Arden'e yazalım dedi.
Arden Papazyan da gelir.
Bunu tokatlarız dedi. Buna da yazmıştım ben. Bak Arden sana diyor. Video fikri vermiş. Uuu, bayağı yazmış. Ah, Arden'e yaz. Arkadaşlar YouTube'la uğraşınca böyle şeyler oluyor. Yazıyorsunuz herkese ya. Arden gel halı. Yazarken söyle de video çok sessiz oluyor bir türlü.
Arden gel. Kadroları şey dur bekle. Arden. Top oynayamıyorsun. Muyorsun.
Yazamadım. 8 oldu.
Bok gibi klavye.
Oynayamıyor.
Ben abi Türkçe karakterli klavye kullansana ben. Biliyorsun ama yine de belki maçan yer diye sorayım.
Hadi.
Sen bir kadro çıkar.
Bir kadroda ben çıkarayım.
Bir kadroda
Kapışalım. Oğlum adamın futbolcu arkadaşları olmasın? Bizi darma duman ederler lan.
ben çıkartayım. Çıkartayım. Oğlum 8 yazıyor ya. Kafayı seyireceğim. Sürekli Beşiktaş göndermesi. Çıkartayım. Çıkar.
Aa.
Tayım.
Kapışalım.
Halı sahada
Hünerlerimizi sergileyelim.
hünerlerimizi
Bu videoda en çok kullandığımız kelime hüner oldu.
sergileyelim. Var mısın?
Burak adam mısın? Buna da gitti mesajıma yazdı.
Sen adam mısın?
Şimdi Mervan T. Bu adam sporcu. Bu adam bizi yakaladığı yerde döver.
Furkan'ı dövemez öyle kolay kolay.
Mervan.
Furkan'ı dövemez.
Buna da yazdım. Allah kahretmesin. Buna da yazdım. Mervan abi bak lütfen bak. Bakar mısın abi? Pandemide herkese yazdım. <laughs> Ronaldo'yu bile halı sahaya çağırdım ben pandemi. Buna ne yazsak?
Abi halı sahaya adam lazım acil.
Abi. Halı sahaya adam lazım.
Çok acil.
Küfür yazıyorduk az kalsın. Lazım. Acilinden. Al işte. Ömer'e yazdım bizimkini. Tamam. Mervan'a kısa yazdık. Abi halı sahaya adam lazım acilinden gelir misin? Oğlum Barış bak. Bir an mesaj geldi zannettim. Nasıl heyecan yaptım. Burada kim var? Ümidi. Artık aklıma şey gelmiyor. Ümidi falan severim arkadaşlar. Sallamak istemem. Abi halı saha maçı var gelir misin yaz.
Emrecan.
Buna şey yazacağım. Emre bekle. Görürsün şimdi yazar. Abi halı saha yapıyor. Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Ümidi de geliyor. Geliyor ama adam eksik. Yaklaşık 1, 2, 3, 4. Kaç tane kaldı adam? 12.
12. <laughs>
Makara. Şimdi asıl abi halı sahalarda olmazsa olmaz. Forvet. Son zamanların revaç adamı, gündem adamı Mauro Icardi.
Icardi. Şeyce yaz.
Icardi. Ha, İngilizce mi yazıyor?
Aynen.
Çeviriden, çeviri yardımıyla.
Ben söyleyeyim sana, ben şu anda A2'yim, B1 olacağım Allah'ın izniyle yıl başında.
Şimdi çeviriyi kullanalım biz, sen çeviriyi doğrularsın.
Icardi. Can you? Ne diyeyim, Türkçe bir şey söyle de onu çevireyim yani.
Ha. Ben de söyleyeyim deyince dedim ki herhalde var bir şeyler diye onu söylemek istiyor.
<laughs>
Icardi. Can you? Galatasaray'da gol atmak kolay.
De.
Icardi.
O durum ne yazdın lan? Anlamıyorum da biliyor musun?
Icardi. Senin fanınım. Ben ve arkadaşlarım bir futbol maçı organize etti. Ama biz yeterli sayıda değiliz bir maç için.
Ha, gelir misin? Katılır mısın?
Gelir misin? Bize katılır mısın?
Gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar Türk futbolunun gelmiş geçmiş görebileceği en iyi forveti.
En çirkin.
En iyi forveti aynı zamanda da.
Ya Drogba geldi.
Emmanuel Emenike.
Legend.
Aynen.
Şuraya nokta da koy abi daha.
Nereye?
M'den sonrasına nokta koy.
Bunu.
Yok, U'dan sonra. Oraya bir nokta.
Anlar oğlum ya.
Şuraya da bir nokta koy.
Maçtan sonra mı kendinden sonra mı?
Aha. Meşler. Nokta. Burada nokta yerine soru işareti koy. Icardi anlar da bu anlar mı?
Tamam. Bu kadardı arkadaşlar. Kime yazdık? Icardi'ye, Emenike'ye, Emrecan'a, Ümidi'ye, Mervan'a, Arden'e, Samet'e, Emir'e, Nevzat, Tolunay ve Mertcan Bahar'a yazdık.
Bu kadar. Eğer biri yazarsa abim Instagram'dan paylaşacak. O yüzden Instagram'dan abimi takip etmeyi unutmayın.
Story'de paylaşacağız. Aynen öyle. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. O da açıklama kısmında yazıyor.
Aynen.
Açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Tamamdır, hadi kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.